Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İsmail Hoca'nın derste anlattığı clip işlemini göstereceğim. Yardımcı olmaya çalışacağım. Galiba derste video kaydı gözükmüyor. Size burada anlatarak yapabilmenizi sağlayacağım. Öncelikle clip işlemini yapmak için Türkiye haritasını çağırıyoruz. ArcGIS eğitimden uygulama 1'den Türkiye haritasını çağırıyoruz. Burada ayırmak istediğimiz ile mesela benim numaramın sonu 41, bu Kocaeli'ye tekabül ediyor. Burada ayırmak istediğim il için Select Features tool'unu kullanmam gerekiyor. Kocaeli'nin üstüne geliyoruz. Bir kere tıklıyoruz ve üstünü gördüğünüz gibi mavi renkli oluyor. Bunu buradan ayırmak için Türkiye'nin üstüne sağ tıklıyoruz. Data diyoruz. Export Data. Burada Export'ta Select Features kısmının seçili olduğuna dikkat edin. Output Features Class kısmına kaydedeceğimiz yeri seçiyoruz. Ben mesela sadece buraya kaydetmek istiyorum. Herhangi bir yere kaydedebilirsiniz. Kaydetmeden önce dikkat etmeniz gereken yer şu. Buraya bir tane database, geodatabase açıyoruz. Bir kere tıkladıktan sonra buna ismini giriyoruz. İsmine herhangi bir şey girebilirsiniz. Ben Kocaeli demek istiyorum. Kocaeli nokta, bunun uzantısı GDB. Bunu yazıyoruz. Enter. İsmini verdikten sonra iki kere tıklıyoruz ve bunun içine kaydediyoruz. Buraya verilerinizin karışmaması için isim vermenizi tavsiye ediyorum. Ben Kocaeli demek istiyorum. Save diyoruz. OK diyoruz. Burada diyor ki kaydettiğin seçenek katman olarak burada gözüksün mü? Evet, gözüksün diyoruz. Ve geliyor. Kocaeli buraya geldikten sonra burada Türkiye katmanıyla artık bir işimiz kalmadı. Türkiye'ye sağ tıklayıp Remove dedikten sonra kaldırabiliriz. Burada Kocaeli'yi şu şekilde büyütebiliriz. Şurada Full Extend kısmına basıp Kocaeli büyüyebilir. Ya da küçültelim. Küçültelim. Burada Zoom in, Zoom out araçları var. Burada Zoom in seçeneğiyle Kocaeli'yi gene büyütebiliriz. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bizim GeoFabric'ten indirdiğimiz veriler vardı. GeoFabric'ten indirdiğimiz verilerde göl, ilçe ve akarsu verileri var. Biz bu verilerle Kocaeli'nin ya da ilimiz hangisi ise onun detaylı haritasını yapacağız. Buradan benim indirdiğim veriler şurada.
Buradan ben bu arada verileri toplu seçmek için CTRL tuşuna basılı tutup seçmek istediğimiz verileri seçiyoruz. Burada bizim işimize yarayacak veriler Places, yani Places burada il, ilçe, köy verileri, mahalle verileri bunun içindedir. Burada waterways ve burada water, bu waterways çizgi olan akarsu, kare olan da göldür water. Bunlara add diyoruz. Close'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi tüm Türkiye için bu veriler geldi. Bizim için önemli olan Kocaeli için kliplemek. Size iki tane yol göstereceğim kliplemek için. İlk önce İsmail Hoca'nın bize gösterdiği yolla başlayalım. ArcToolbox'a basıyoruz. ArcToolbox'a bastıktan sonra birazcık kasabilir bilgisayarınız. Bu gayet normaldir. Bekletebilir. Bekliyoruz. Buradan arkadaşlar Analyze Tools'a geliyoruz. Buradan Extract kısmına gelip burada gördüğünüz gibi clip işlemi var. Buna basıyoruz. ArcToolbox, Analyze Tool, Extract ve buradan clip'e iki kere tıklayıp bu açılıyor. Input Features'a arkadaşlar keseceğimiz veriyi seçiyoruz. Burada bizim keseceğimiz veriler hangisi? İl, ilçe, köy verisi, akarsu verisi ve göl verisi. Burada ben ilk önce sizin için il, ilçe, köy verisini keseyim. Buradan seçiyoruz. ArcMap böyle bazen bekletebiliyor. Evet, geldi arkadaşlar. Clip Features'a nereye kesmek istiyorsak oraya seçiyoruz. Bizim için önemli olan hangi ili lokasyon aldıysak oraya yapıyoruz. Benim için Kocaeli. Arkadaşlar kaydedeceğimiz yeri seçiyoruz. Az önce oluşturduğumuz GeoDatabase, az önce buraya oluşturduğumuz GeoDatabase'in içine kaydediyoruz arkadaşlar. Buraya ben ilçe ve köy demek istiyorum. Arkadaşlar bu arada harflerin hepsinin küçük olmasına dikkat edin. Ve Türkçe karakter kullanmamaya özen gösterin. Yoksa veriniz kaydolmaz. Ç, Ü, Ö gibi harfleri kullanmamaya dikkat edin. Büyük harf yapacaksanız da İ harfi değil de I harfini kullanmaya dikkat edin. Save diyoruz. Ok diyoruz. Bu işlem bilgisayarınızın hızınıza göre değişebilir. İşlem 2 dakika, 3 dakika sürebilir. Hata verdi. En baştan yapıyoruz. Hata verdiği zaman korkmayın. Bu olmadı anlamına gelmiyor. Bazen ilk başlarda hata verebiliyor. Şimdi tekrardan yapıyoruz.
Tekrar seçiyoruz. Bazen hata verme sebebi ismiyle de alakalı olabilir. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Clip işlemi yapıyorduk en son. ArcToolbox, Extend ve Clip. En baştan yapıyoruz. Buradan Input Features'a keseceğimiz, niye kesmek istiyorsak o veriyi ekliyoruz. Burada bizim kesmemiz gereken veriler Places, il, ilçe, köy, Waterways, akarsu, water, göl. Burada Places'i ben seçiyorum arkadaşlar. Clip Features'ta da arkadaşlar nereye kesmek istiyorsak, nerenin lokasyonunu aldıysak, benim numarama göre benimki Kocaeli. Daha sonra burada kaydedeceğimiz yeri seçiyoruz arkadaşlar. Az önce açtığımız Kocaeli GDB'nin içine giriyoruz. Kocaeli'nin GDB'nin içine giriyoruz ve buraya kaydediyoruz. Türkçe karakter kullanmamaya dikkat ediyoruz. Ö, Ü, Ü, Ö, Ö, Ü, Ö ve büyük I gibi harfleri kullanmamaya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Ben buna köy demek istiyorum. Save diyoruz. Ok diyoruz arkadaşlar. Clip işlemi gerçekleşiyor. Bu sizin bilgisayarınızın hızına bağlı olarak kesecektir. Bu birkaç dakikada sürebilir. 3-5 dakikada sürebilir. Endişelenmeyin. Daha sonra gördüğünüz gibi köy verisi Kocaeli için kesildi. Şimdi bu Places verisini sağ tıklayıp remove yapabiliriz. Artık az önceki kaldırdığım veri tüm Türkiye içindi. Ben bunu sadece Kocaeli için kestim. Artık o veriyle işim kalmadı. Şimdi diğer veriler için yapalım. Clip işlemine geldik. Waterways, yani akarsuları keseceğiz burada Kocaeli için sadece. Waterways'i seçtik. Clip Features'a gene Kocaeli'ni seçiyoruz. Kaydedeceğimiz yer az önce kaydettiğimiz için tekrar geldi. Artık en baştan oraya seçmemize gerek yok. Geldi mesela burası. Bunun ismini de akarsu demek istiyorum ben. Akarsu dedik. Klipliyor şu an. Klipledi arkadaşlar. Buradaki akarsu, tüm Türkiye için olan akarsu verisine sağ tıklayıp remove diyoruz. Gördüğünüz gibi sadece Kocaeli için olan akarsu verimiz burada kalmış oldu. Şimdi göller için yapacağız bunu. Geliyoruz. Buradan seçiyoruz verimizi. Burada water free, bu göl verisi. Burada gene Kocaeli'ni seçtik. Buraya da göl yazıyoruz arkadaşlar. Ama Ö yazmıyoruz. Türkçe karakter olmamasına dikkat ediyoruz. Göl. Kestik. Kesmesini bekliyoruz şu an. Kesildi arkadaşlar. Tüm Türkiye için olan göl verisini kaldırıyoruz remove yapıp. Artık ArcToolbox'la işimiz kalmadı.
Şimdi arkadaşlar <clears throat> bu kestiğimiz verilerle ilk önce simgelerini ayarlamaya başlayalım. İlk önce ben akarsu ile başlamak istiyorum arkadaşlar. Akarsuları sınıflandırmamız lazım. İsmail Hoca derse gösterdiği gibi akarsuları işte drenaj, kanal, onlara ayıracağız. Nasıl yapacağınızı göstereceğim. Akarsu verilerinin üstüne sağ tıklıyoruz. Buradan Properties'e geliyoruz. Properties'den semboloji ve buradan Categories. Categories'e gördüğünüz gibi arkadaşlar Value Field kısmı var. Burayı F-Class seçiyoruz. F-Class seçtikten sonra da Add All Values diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi veriler buraya geldi. Ben haritamda şu üst kısımda Add Other Values kısmının gözükmesini istemiyorum. Onun tikini kaldırıyoruz arkadaşlar. Şimdi kanala geldik. Kanalın simgesini bilmiyorsak eğer, buraya kanal yazıyoruz üst kısma ve Enter'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi kanalın simgesi geldi. Onun kalınlığını 1 yapıyoruz arkadaşlar. Haritada çok fazla kaba görünmemesi için. Rengine daha çok koyu renk yapıyoruz ve ok diyoruz. Drain, drenaj. Bunu da gene simgesini bilmiyoruz mesela. Drain'e drain yazıp Enter'a basıyoruz. Mesela drain böyle bir simgeymiş. Bunu haritada 0,8, 0,5 bu civarlarda göstermek güzel olur. Haritayı boğmaz. River. River hemen şurada arkadaşlar. Bu river. Bunu 1,5 yapıyoruz. Bu ana akarsuyumuz bizim. Kalın olması güzel olur. Stream, dere. Ben daha önce dereyi ayarlamıştım ama sizin için de göstereyim arkadaşlar. Stream. Daha önce mesela ben aratmışım. Enter'a basıyoruz. Yanlış oldu. Daha önce ben şurada arattım. Yazmaya gerek yok. Stream yazarak stream'i siz de aratabilirsiniz arkadaşlar. Stream'in rengini birazcık koyulaştırıp boyutu 0,40 arkadaşlar. Ok diyoruz. Ve tamam diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi akarsularımız sınıflanmış oldu. Şimdi ben sadece Kocaeli için ilçelerin gelmesini istiyorum ve daha sonra köyleri nasıl getireceğinizi göstereceğim. Şimdi size ilçelerin nasıl geleceğini gösteriyorum arkadaşlar. Köy verilerinin üstüne getirdiğimiz il ilçe köy verilerinin üstüne sağ tıklayıp Properties diyoruz. Properties'den Definition Query'e geliyoruz. Definition Query'den Query Builder. Buradan arkadaşlar az önce akarsuları sınıflandırdığımız F-Class seçeneğini görüyoruz. Bunun üstüne iki kere tıklayıp Get Unique Values diyoruz arkadaşlar. Bizim İngilizce bilmemiz ArcMap'te çok işimize yarıyor arkadaşlar. City şehir, Hamlet tarım bölgesi, tarım alanları, Locality merkez, Town ilçe demek arkadaşlar. Buraya F class'ın yanına bir tane eşittir getiriyoruz arkadaşlar ve town simgesini iki kere sol tıkla tıklıyoruz ve ok diyoruz arkadaşlar. Ve tamam diyoruz ve gördüğünüz gibi İlçe verileri gelmiş oluyor. İlçe verilerin simgelerini değiştirelim şu an. Şu gördüğünüz simgenin üstüne iki kere tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sembol selektör açıldı. Buraya ben ilçelerin yuvarlak olmasını, kırmızı renkte olmasını ve 8 punto olmasını istiyorum arkadaşlar. Ok diyoruz. Bunların isimlerini getirmek istiyoruz mesela arkadaşlar. Nereden getiriyoruz? Köy verisinin üstüne sağ tıklıyoruz. Properties diyoruz. Labels kısmına geliyoruz. Burada şu seçeneğin tikli olması gerekiyor. Labels in the Features Layers. Mesela bunların boyutu hoşunuza gitmedi ya da ilçe verilerin kalın yazıyla gözükmesini istiyorsunuz ya da Arial D'de Times New Roman gözükmesini istiyorsunuz. Onların ayarlarını buradan yapabilirsiniz. Ben tamam diyorum. Gördüğünüz gibi ilçe verilerimiz gelmiş bulunmakta. Daha sonra ben köyleri getirmek istiyorum mesela. Mesela bunun kısa yolunu size göstermek istiyorum arkadaşlar. Köy verilerini getirmek için GeoDatabase'den indirdiğimiz verilerden tekrar şey getiriyoruz. Places verisini getiriyoruz. Onları tekrar clip işlemi yapıyoruz. Bu uzun sürüyor. Size daha kolay bir yolunu gösteriyorum arkadaşlar. Getirdiğimiz bunda da il ilçe köy verisi var. Bunu size ayırmaya göstereceğim köy ve ilçeleri. Köy verisinin üstüne sağ tıklıyoruz. Copy diyoruz. Layers'ın üstüne gelip buradan Paste Layers kısmına tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi bir tane daha bizim köy verimiz oldu. Bunun üstüne sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Properties. Yeni gelen köy verisinin üstüne sağ tıkladık. Properties dedik. Definition Query'e geliyoruz. Bu arada evet. Definition Query'e geliyoruz arkadaşlar. Az önce yaptığımız işlemi tekrar yapacağız. Query Builder diyoruz. Şu altta yaptığımız işlemi seçip siliyoruz. Tekrar F class'a iki kere tıklıyoruz. Get Unique Values diyoruz. Bu sefer village köy demek. Village'in üstüne iki kere tıklıyoruz. Ok diyoruz. Tamam diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köy verileri geldi. Ama gördüğünüz gibi ilçeleriyle aynı oldu. Bunların simgelerini değiştirelim. Buradan mesela köyler beşgen olsun. Rengi sarı olsun. Boyutu 5 olsun ki haritamızı boğmasın. Evet diyoruz. Yazıları birazcık büyük geldi. Az önce gösterdiğim gibi yeni getirdiğimiz köy verisinin üzerine sağ tıklayıp Properties Labels kısmına geliyoruz. Ben buradan köy verileri 5 büyüklükte gözükmesini istiyorum. Ve gördüğünüz gibi güzel oldu. Aynı işlemi sadece mesela kendi ilinizin isminin gözükmesi için yapabilirsiniz. Mesela ben sadece burada Kocaeli'nin gözükmesini istiyorum. Gene aynı şekilde köy verisinin üstüne sağ tıkladık. Paste layer dedik. Gene geliyoruz buraya Properties, Definition Query, Query Builder, F class'ı gene siliyoruz. Tekrar F class'ı getiriyoruz. Eşittir diyoruz. Get Unique Values. Buraya city kısmını yazarsak o eklediğiniz şehrin ismi gelir sadece. Tamam diyoruz. Bunun simgesini değiştiriyoruz. Üçgen olsun. Üçgen burada. Büyüklüğü birazcık daha büyük olsun. 25 olsun mesela. Mavi gözüksün. Tamam dedik. Gördüğünüz gibi Kocaeli buradaymış.
Bunun isminin gelmesini, bu mesela isminin büyük ve kalın gözükmesini istiyorum ben arkadaşlar. Burada bold seçeneğini tıklıyorum. 14 yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi İzmit olarak almış. Kocaeli, İzmit aynı. İzmit gözüküyor arkadaşlar. Evet. Göl verilerine geldiğimizde de arkadaşlar, gölleri de şuradan lake kısmı zaten göl demek İngilizce, lake'i seçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bunu işlemlerimiz artık bitti. Ekstra olarak şunu yapabiliriz. Mesela Kocaeli'nin ben şu kenardaki çizgilerinin kalın gözükmesini istiyorum. Yani belirgin olmasını istiyorum. Edit sembol'e geliyorum arkadaşlar. Edit sembol'de gördüğünüz gibi burada renklerimiz var bizim. Ben mesela içinin hangi renk olsun? Şöyle bir soluk bir renk olmasını istiyorum ben. Soluk değil de şöyle bir renk olsun, fark etmez. Quit line'a tıklıyoruz. Quit line'dan mesela ben şuradan şöyle bir seçenek olsun mesela. Burada siz istediğiniz seçeneği seçebilirsiniz. Ya da mesela bu olsun. Bunu ben kırmızı yapayım. Şu 3, 4, 3 olsun. Ok diyoruz. Ok diyoruz. Gördüğünüz gibi böylece etrafı kalın çizgilerle belli olmuş oluyor. Şimdi ben bunu çıktıya hazırlamak istiyorum arkadaşlar. Nasıl yapıyorduk? Buradan alt kısımda Data View ve Layout View kısmı var. Ben buradan Layout View'a bastığımda bu böyle bir ekrana gelmiş oluyor arkadaşlar. File'dan ben buna Page and Page Setup'a geldik. Buradan Landscape kısmına tıkladığımızda bu gördüğünüz ekran yatay olacak. Evet, yatay oldu. Faremizi birazcık tekerleğini kaydırdığımızda yukarıya doğru çıkıyor ve bunun çerçeveye sığdırıyoruz arkadaşlar. Sığdırdıktan sonra ya isteyen şöyle yapalım arkadaşlar. İsmail Hoca'nın ayarladığı kısım gibi üst tarafta başlık kısmını, alt tarafta da legend kısmını ayarlıyoruz. Evet, legend kısmını ayarladık. Böyle yaptıktan sonra şurada Export İzmit daha büyük belirgin gözükmüş oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdi daha sonra ben buna artık Türkiye'ye getireyim yanına. Türkiye neredeydi? ArcGIS eğitim, ArcGIS eğitim, uygulama 1. Türkiye shape'i getiriyorum. Arkadaşlar böyle olduğu zaman buradan Türkiye'nin üstüne sol tıkla basılı tutup aşağı doğru sürüklediğimizde aşağı geçmiş oluyor. Şimdi ben buna grid getireyim. Arka tarafına deniz getireyim. Onları göstereyim size nasıl yapacağınızı. Haritanın üstüne geldik. Haritanın üstüne sağ tıkladık. Properties dedik. Burada açılan yerde frame kısmı var arkadaşlar. Frame'den background kısmına şuradan blue seçeneğini seçtikten sonra tamam dediğimizde yes diyoruz. Gördüğünüz gibi arka taraf şu Türkiye'yi birazcık rengini Şöyle grimsi bir renk yaparsak denizler daha çok belirgin olmuş oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi denizler geldi. Daha sonra buna grid getiriyoruz. Properties, Grid, New Grid. Burada Measured Grid seçiyoruz arkadaşlar. İleri, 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 ileri. Tamam diyoruz. Yes diyoruz arkadaşlar. Bu gördüğünüz çizgiler resmi kaydettikten sonra daha az belirgin hale gelecek. Şimdilik bu grid güzel gözüküyor. Şimdi legend yapma kısmına geliyoruz arkadaşlar. Insert. İlk önce kuzey okunu ekleyelim. Burada istediğiniz kuzey oklarını ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben mesela ben bunu eklemek istiyorum. Genelde haritanızın içine geliyor arkadaşlar bu yön okları. Eklediğinizde dikkat edin. Şöyle bir yön oku ekledim ben mesela arkadaşlar. Ölçek ekliyoruz arkadaşlar. Burada kilometreli olan ölçeği seçiyoruz. Mesela arama burada kilometreli ölçeği arayabilirsiniz. Mesela burada kilometre var. Ama aramak istemiyorsanız direkt burada mil seçili ölçeğe basıp buradan properties diyoruz arkadaşlar. Burada 2, 2, burada da bunu da 2 yapıyoruz. Burada işte division unit kısmını kilometre yapıp şuradaki km, bunu km yapıyoruz. Tamam diyoruz. Ok diyoruz. Gördüğünüz gibi ölçeğimiz gelmiş bulunmakta arkadaşlar. Daha sonra buna ne ekleyelim? Daha sonra buna legend'ımızı ekleyelim. Arkadaşlar legend eklemeden önce buradaki verilerinizi, buradaki eklediğimiz verileri Türkçeleştirmeye dikkat edin. Bu mesela neydi? İl merkezi. İl merkezi. Bu neydi? Köyler. Köyler. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Köyler. Bunlar ilçeler. Burada akarsu seçeneğini silebiliriz. Ya da akarsu, buna akarsu çeşitleri diyebiliriz. Burada F-class seçeneğini silmek için F-class'ın üstüne gelip bir kere daha tıkladıktan sonra burada isim değiştirme seçeneği geliyor. Buraya silme tuşuyla siliyoruz ve gidiyor. Kanal, drenaj ya da mevsimlik akarsu da geçer. Drenaj. Mevsimlik akarsu da yazabilirsiniz. Ana akarsumuz akarsu. Nehir de yazabilirsiniz. Çay, dere.
Göller. Buna şey yazabiliriz. Kocaeli il sınırı. Buna da diğer iller yazarsak güzel olur. Diğer iller. Şimdi legend yapma kısmına geliyoruz. Insert'ten legend. Arkadaşlar burada bu mesela bizim akarsu haritamız olacak. İlk önce burada en üstte akarsu çeşitleri olabilir ya da il merkezi. Şöyle yapalım. İl merkezi en başta olsun. İlçeler onun bir altında olsun. Köyler. Akarsu çeşitleri, göller, Kocaeli il sınırı, diğer iller. Burada bu seçeneği 3 yapıyoruz arkadaşlar. İleri. Legend kısmına açıklamalar. Açıklamalar. Burada nasıl açıklamalar kısmı nasıl gözükmek istiyorsa burada ayarlamalarını yapabilirsiniz. Burada şu seçeneğe, ortala seçeneğine dikkat ediyoruz. İleri border, bu arkaya çizgi atıyor arkadaşlar. 1 diyoruz. Background, arka plan rengi hangi renk olsun diyor. Renk de vermeyebilirsiniz, renk de verebilirsiniz. Size kalmış. Ben olive diyelim. Burada akarsu çeşitleri arkadaşlar. Line kısmından flowing water seçiyoruz. Göller kısmında area'dan water body, Kocaeli il sınırı, Kocaeli il sınırına bir şey seçmeyelim. Diğer illerde Urban ZTL area olsun. İleri diyoruz, ileri diyoruz, son diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi legend'ımız gelmiş bulunmakta. Onu buraya koyalım. Şöyle koyalım. Birazcık daha küçültebiliriz. Şöyle. Tamam. Koordinat sistemini ekleyelim. Insert, Dynamic Text, Koordinat sistem. Koordinat sistem geldi arkadaşlar. Bunu ortalıyoruz buradan. Başlık ekleyelim arkadaşlar. Insert. Insert'ten title. Kocaeli. Kocaeli. Akarsu haritası. Lokasyon akarsu haritası. İsimler verebiliriz. Akarsu haritası diyelim kısaca. Akarsu haritası geldi. Bunun ayarlamasına üstüne nasıl ayarlama yapacak diye soracak olursanız Kocaeli'nin üstüne iki kere tıklıyoruz. Change symbol kısmına geliyoruz. Buradan bold, italic, ondan sonra yazı boyutu 24 olsun mesela, tamam. Karakterler arası boşluk istiyorsak arkadaşlar burada karakter spacing kısmına 35-50 size kalmış, ne kadar istiyorsanız yazıyoruz. Gördüğünüz gibi Kocaeli akarsu haritası. Mesela kendi isminizi yazmak istiyorsunuz. Bu gene title kısmına gelip şuradan Kocaeli'ni silip buradan mesela ben Muhammed Said Çolak diyeyim mesela. Tamam dedim. Böyle haritamızı bu şekilde yaptık.
Umarım siz de yapabilirsiniz. Kolay gelsin. Kaydetmeyi göstereyim size bu arada. Export Map. Export Map'te ben masa üstünde kaydetmek istiyorum arkadaşlar. Burada JPEG kayıt türünün JPEG olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Dosyalarına herhangi bir şey verebilirsiniz. Size kalmış. Kocaeli. Fark etmez, istediğiniz haritaya. Burada haritanızın net gözükmesini istiyorsanız burada DPI değerini 900 yapmanızı tavsiye ederim. Kaydet diyoruz. Kapatıyoruz. Hayır. Kapattık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar haritamız gelmiş bulunmakta. Teşekkürler.